Ah.
4 eliminated. Friendly mission successful.
Eren öl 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 de bitsin lan. Lan öl de bitsin ama. Öldün zaten oğlum.
I'm reloading.
Bari abi vur ya vurabiliyorsan.
Recover the
<laughs> Yo.
Talon shield on the ground.
Daha yavaş. Sesler bayağı iyi.
Önüm arkam anlaşılsın da gerisi önemli değil.
Ya ananı sikeyim ya. Herkes Blitz oynuyor.
Ananı sikim o ne? Oh, I just died in your arms.
Kalkan ne sikime yarıyor dayı?
I'm on that good kush. I'm on that alcohol. I'm on that good kush, alcohol. I'm on that good kush. I'm on that alcohol. I'm on good kush, that alcohol. I'm on that good kush. I'm on that alcohol. I got some damn.
Located a bomb. The bomb your way to
Doğru dedin abi.
Beyler, Bu elden sonra ben çıkacağım.
Sen siktir git zaten.
Kardeş çok üzüldüm.
Aa.
Çıkma la lütfen.
Ahmet. Senin düşüncelerini kimse umursamıyor. Sus bir.
Ya yarra ya siktir git amına kodumun yavrusu seni. Asıl ben seni siklemiyorum.
Oraya nereden gidiyor? Ha.
May your L's be many and your bitches few.